Arkadaşlar, birazdan gösterecek olduğum kupona iyi bakın. dört yetmiş beşlik tutan bir kuponum var bugün benim. Verdiğim maçlar arasından değerlendirdiğim. Çok da mutluyum. Yayında bu saate bıraktım. Çünkü gerçekten emek verdim. Yani mutlu gözyaşları döktüm az önce. Coştum. Kuponlarımı yaşıyorum, maçlarımı yaşıyorum. Bütün verdiğim kornerlerin de arkasındayım diyorum size. <sighs> Şimdi bu tutan kuponumuz, bu önemli değil. on yedi maç koyduğum bir kuponum var benim. on yedi maç. Bunu göstereceğim. Bakın kazandı. Gece beş sıfır altı, bu emektir arkadaşlar. Bu kuponum beş yirmi beş. Onu paylaşayım sizle. Ben şimdi en düşükten aldım lütfen. Yani adama bak, bir sıfır sekiz koymuş, bir sıfır altı koymuş, bir on bir koymuş. Mesele o değil. Cesaret arkadaşlar. on yedi kornerini, söylediğin kornerini kuponuna toplamak ki bazı maçlar son dakikada geldi. Bunları da söyleyeceğim. Tirol maçı mesela doksan artı dörtte geldi arkadaşlar yedinci korneri. Tirol Klagenfurt yedi korner bir sıfır sekiz. Palestino Audax Italiano yedi korner bir on dört oranı var. Çok erkenden geldi. Köln Schalke yedi korner bir sıfır dokuz. Bakın üç oldu. Şu an dördüncü maçım Sirius ki buna şimdi uzun uzun değineceğim. iki bir kazandı, korneri de geldi. Ben en düşüğünden aldım arkadaşım. Bana istediğin küçümsemeyi, aşağılamayı da yapabilirsin. Bunu yaptım diye. Ben cesaretimden bahsediyorum. Ben bu baremleri daha yüksekte alabilirdim. Eyvallah. Azaltabilirdim. Çoklu bir şey denedim ben. on yedi maçın on yedisini de koydum. Leicester, e, Basel var arkadaşlar. beş sanırım şu an. Tekrar sayayım. Tirol bir. Palestino iki. Köln üç. Sirius dört. Basel beş. Ki on dört kornerle bitmiş. Leicester altı. on bir kornerle bitmiş. Galatasaray maçı tam yedi kornerle bitti. yedi. Braunschweig maçı sekiz, tam yedi ile bitti. Independiente dokuz. Dunajska Streda çok çok söylüyorum. on. Mjällby on bir. Kaiserslautern on iki. Giresun on üç, tam yedi ile bitti. Zilina on dört ki kale maçımdı. Standard Liège on beş. Fortaleza on altı. Grau on yedi. Arkadaşlar on yedide on yedi. altı doksan oranı vardı. Ben kırk altı lira attım. üç yüz yirmi lira kazandım. on yedide on yedi.
Bu bütün maçlarımda size bülten değerlendirmesinde söyledim korner oynayın diye. Ne diyorum? En düşük baremden alın, benim gibi oynayın. Sorun yok. Ya bu kadar maç koymak zorunda değilsiniz. Bir barem, iki barem hangi maçı gözünüze kestirdiyse yükseltebilirsiniz. Şuna da üzülmedim değil tabii ki, benim burada verdiğim kornerlerin çoğu on ikiye de geçmiş arkadaşlar. Grau maçı geçmiş. Fortaleza maçı geçmiş. Standard Liège on bir olmuş. Zilina maçının basa üstüne basa basa söyledim. on yedi kornerle bitmiş. Pauli maçı on iki kornerle bitmiş. Mjällby maçı on dört kornerle bitmiş. Dunyaska maçı on. Ee, Leicester on bir. Basel Young Boys on dört. Sirius Malmö on beş. Köln on. Palestina Audax Italiano on beş gibi. Bundan dolayı çok mutluyum. Bunu aşağılıyorsan dostum bunu herhalde aşağılamazsın. Bak burada da dört yetmiş beş oran var. Hammarby ilk gol atar ilk yarı bir kırk üç. Demir kaybetmez. Demir'in galibiyetini de verdim zaten biliyorsunuz. Varnamo maçı Djurgårdens kaybetmez. Karagümrük maçı hızlı başladık ilk yarı bir otuz beş. Young Boys kaybetmez bir otuz beş. Toplam oran dört yetmiş beş. Ha buna da yirmi bir lira atmışım arkadaşlar. Kasam ona müsait bu kuponu alırken gece beş buçukta bu şekilde aldım. Şimdi dönelim Nesin yorumlarımıza. Bayern Münih Viktor Aschaffen karşılıklı gol var bir buçuk üst dedik arkadaşlar, geldi. Keşler Neftçi Bakü maç sonu iki dedik geldi. Montpellier Troyes sekiz buçuk korner üst dedik geldi. Lens Brest sekiz buçuk korner üst dedik geldi. Erken saat. Şimdi bu maçların şimdi önce burayı göstereyim, sonra Ace skor boyutunu göstereceğim. Anja maçı gelmedi. sıfır sıfır bitti. Hammarby ilk yarı bir geldi. bir otuz üç. Sirius'un golünü verdim arkadaşlar. Sirius'ta da bir de Kokau gol atar dedim. Kokau yazıyorum bakalım. Evet, elli yedinci dakikada Kokau gol attı. yirmi sekiz K aboneli kanal, yüz K aboneli kanal, yüz yirmi K aboneli kanal. Sirius'tan bana bir hafta bir futbolcunun golünü verdiniz mi? Paylaştınız mı kardeşim bu adam gol atar diye? Yok. Ama benim kanalım, bizim kanalımız İddaacının Sesi sekiz yüz aboneye çakılmış, büyüyemiyor, ileri gittiği bir yere gittiği yok, Telegram'ı yok, Instagram'ında paralı bir şeyi yok, ücretli WhatsApp yok, hiçbir şeyi yok. Sadece manevi desteklerle ayak üstünde durmaya çalışan, işte işinden, gücünden, vaktinden ayırıp ki benim bir ay sonra düğünüm var arkadaşlar. Hala yayın yapmaya devam ediyorum gecenin bu saatlerinde. Kimseden bir kuruş menfaat çıkar gözetmeksizin herkesle bilgisini paylaşan, ücretsiz bir şekilde üstüne basa basa söylüyorum. kırka yakın maç yorumlayan adamın hak ettiği bu mudur? Bu mudur abicim ya? Ya Kokao'dan, yani Kokao'nun dün golüne bahis alın dedim arkadaşlar. Yani göte boklu şeyle de oynamıyor ha Sirius. Sulsol'la falan oynamıyor. Malmö'yle oynuyor.
Vejle Nykøbing ev bir buçuk geldi. Sondal Kafumos'la bir iki bitti arkadaşlar. Lereng'in iki tane kendi kalesine golü var. Burada da Enji'yi söyledim ama Enji oyuna ilk on birde başlamadı. altmış dokuzuncu dakikada girdi oyuna. Zaten hataya sebebiyet verdiren oyuncu da Enji. Lereng'i yetmiş yedide kendi kalesine gol attıran da Enji arkadaşlar. Asisti yapan Enji. Direkt galibiyetini de söyledim. Ben çifte şans bir otuz ikiden verdim. Stuttgart Leipzig bir bir bitti. Gelmedi. Krylia Sovetov Dinamo Moskova. İlk yarı golünü ver-, verdim. Geldi. Karşılıklı gol varını bir buçuk üstünü de söyledim arkadaşlar. seksen üçüncü dakikada Krylia Sovetov'un golü iptal edildi. Göstereceğim size. Basel Young Boys'ta dakika altmış üçte Cedric Itten'in golü vardan iptal edildi. Bunları da göstereceğim. Havada kalmasın. Varna Majorgarda maçı beklediğimiz gibi sonuçlanmadı. sıfır sıfır bitti. Karagümrük maçı geldi. Adana Demir maçı geldi. Antalyaspor Galatasaray ile ilgili Antalyaspor'un tek kornerini dakika seksen ikide kullandığını benim beklentimin altında kaldı arkadaşlar. Ben Gaça, Gaça'dan özellikle korner çıkartmasını bekliyordum. Gaça korner çıkartamadı. <sighs> Yani koskoca takım bir kornerli. Bu Antalyaspor'un lügatında korner diye bir şey yok arkadaşlar. Geçen sene de böyleydi. Saint-Germain Breidablik karşılıklı gol var geldi. Independiente River Plate. Bakın ben yediyi alıyorum bir on dörde. Tüpçü'de sekiz buçuk, bir otuz iki. sekiz kornerde kalıyor arkadaşlar. Yapacak bir şeyim yok. Fortaleza maçı geldi on iki kornerle. Unicaja Cuenca maçında ben bir sıfır bitmesini beklemiyorum. Bu maç ikiden bir mi olur artık? bir bire mi bağlarlar bilmiyorum. Bu maçta da bir işler dönüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Maç canlı da bu arada. Ona da bakacağız. Şimdi ben bugün E-Score'a bir gireyim. E-Score'da kaç maç vermişim, ne söylemişim onları da bir hatırlatayım. Göstermem gerekenleri de göstereyim. Ben çok şeffaf bir şekilde yayınlarımı yapıyorum arkadaşlar. Ben iki maç vermedim bugün kardeşim. Maçımı doğru düzgün göster. Ben yıldızladığım maçları biliyorum. Son on dört günü göster diyelim. Umarım düzeltir sayılarını arkadaşlar. kırk bir veya kırk iki olması lazım. Sabahtır söylediğim maçlar. Dün Tarma maçı yarıda kalmıştı. Onu da göstereyim. on yedi kornerle bitti. Standard Liège on bir kornerle bitti. Bunu söylememiş olabilirim yayında arkadaşlar. Bir hafta öncesinde de söylemişim. Standard Liège'i ben korner alıyorum biliyorsunuz. Braunschweig Darmstadt. Bu sığmayan yirmi maça sığmayıp da benim bülten taramasında yorumladığım maçlar. Darmstadt'ın yenilmeyeceğini söyledim. Yendi arkadaşlar bir sıfır. Holstein Kiel. Ben buna Holstein Kiel diyorum. Bu takımı da seviyorum. Deplasmanın golünü de verdim. İki fark yemezini de verdim. Kazandı arkadaşlar. Hani şurada oranına aldanıyorsunuz. Bu maçın eminim ki Magdeburg'un oranı dört beş olsaydı, Holstein Kiel'in oranı bir kırk beş bir elli olsaydı maç sonu ikiye yüklenme olacaktı. Ama favori Magdeburg gösterildiği için kimse Holstein Kiel'e yaklaşmadı. Çok az böyle iddiayı bilen kimseler, bu takımları bilen tanıyan kimseler yaklaştı yani. Kaiserslautern dedik kornerin arkadaşlar on iki ile bitti.
Şu ana kadar bir, iki, üç, dört Aue Osnabrück. Aue'nin kadroyu dağıttığını, Osnabrück'ün yenilmeyeceğini söylemiştik. Bu da geldi arkadaşlar. Bayern Aschaffenburg geldi. yedi oldu herhalde arkadaşlar. Bu Brighton maçını uyardım dün Manchester United'da. Tehlikeli maçı oynamayın, uzak durun dedim. Manchester'a verip eğer yakınan varsa arkadaşlar beni dinlediği halde pes diyorum yani. Lens geldi. Heh, Angers Nantes mücadelesinde neyi göstereceğim? Arkadaşlar maçın adamı her iki takımda da Paul Bernardoni ve Alban Lafont seçiliyor. Kim bunlar? Dizilişte göstereyim. Bernardoni Anjuan'ın kalecisi yedi nokta sekiz overall'la. E, Lafont da Nantes'ın kalecisi sekiz nokta üç overall'la. Yani iki kaleci de bugün maçın adamı olmayı hak ettiler. Niye? Ben maçın hareketli ve gollü geçmesini bekledim. Yanılmadım arkadaşlar. on altı şutu var kırmızı karta rağmen Anjuan'ın, on üç şutu var Nantes'ın. E, güzel maç oldu ama gol çıkmadı. Sirius'u söyledik. Sirius ben seviyorum arkadaşlar bu Sirius'u. Hammarby Kalmar maçında mesela iki buçuk alt dedik. Bu da sığmayan maçlar arasındaydı. iki buçuk altında sonuçlandı bir sıfır. Bakıyorum şöyle. Leipzig de çok üstün oynadı arkadaşlar. Yani bir şutu var Stuttgart'ın, gol oldu. Yani atakları görüyorsunuz. Yani bir buçuk da böyle yattı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Evet, Young Boys'ta Cedric Itten'in sayılmayan golünü altmış üçüncü dakikada görüyorsunuz arkadaşlar. Bir daha göstereyim mi size? Bunu yaklaştırabiliyor muyum? Yaklaşmıyor arkadaşlar ama var, vardan dolayı yatan, bakın şurada hemen altmış üç yukarı çekiyorum biraz daha görün diye. Vardan dolayı bunun da iptal edildiğini göstereyim. Yine Krylia Sovetov'un da seksen beşte Maxim Vityugov'un iptal edilen golünü görün istiyorum. VAR'a benim yapabilecek hiçbir şeyim yok. Umarım bu yüzden kızmıyorsunuzdur. Bakalım. Mjällby'yi var verip vazgeçmiştim. Dün söyledim, Mjällby ters takım dört beş kornerde kullanır dedim arkadaşlar. Kullandı da. Ee, Mjällby'de ters takım olduğunu söyledik. Karşılıklı gol oranını sığdıramadığımızı söyledik. Nieska Streda'yı çok çok videolarımda söylüyorum zaten. Satmam arkadaşlar. Bana Steaua Bükreş maçında kaybettirdi bu takım ama çok ekmek yedim dedim. Gene bugün yedirdi. Sunday Short için yine iki buçuk üstünü söyleyip kuponlarımızı almadı. Kristiansund Molde maçını arkadaşlar ben Molde'nin şikesiz maçı olduğuna inanmayanlardan. Bu maçın da yine şike olduğunu düşünüyorum. iki sıfırdan maç üç ikiye çekildi. Bendik bayağı da yazık, tek başına çocuk uğraşıyor Kristiansund'u kurtarmak için. Umarım bu, bu kulübe transfer olur. Kristiansund küme düşecek arkadaş, bu, bu ligde küme düşecek. Grau maçı korner oldu arkadaşlar. Bu Peru liginden kornerleri alın. En düşük baremlerden alın arkadaşlar. on tane alsanız dokuzu gelir, biri gelmez. O da sizin bulur bilmem ama bu Peru liginin korneri geliyor.
Bir ara Arjantin'e böyle gidiyorduk. Arjantin'e bir manipüle ettiler. Şimdi Peru'dan gidiyoruz arkadaşlar. Manipüle edene kadar. Oğlu maçını uyardım H Y K Helsinki ile. Şimdi gelip yok şike oldu bu maç, biz yattık. Nasıl Helsinki yenemez? E amına koyayım, söylüyoruz işte sana. Oğlunun form durumunu görmüyor musun? H Y K'yı görmüyor musun? Bu maçta bir ipnelik olacağı belli değil mi? Ya maç normal sonuç mu? O da tartışılır, ona bir şey demiyorum. doksanda altmış. Uğur Argon şike diyecektir muhtemelen bu maça. Bir şey diyemem ama bu maça Helsinki'ye bahis almak zaten intihardı. Dünden söylediğim için rahatım. Dün dedim ki ben almayın kardeşim. Maçta şike beklentim var. Anderlecht Seraing sığmayan maçlar arasında ev bir buçuk vermiştik. üç bir. Palestina Audax İtalyan'da hem kornerini hem karşılıklı gol varını söyledim arkadaşlar. Müthiş maç oldu. Bir daha olsa bir daha izlerim bu maçı. on beş korner ve üç üçte bitti. San Lorenzo Estudiantes ev sahibinin yenilmeyeceğini, risk isteyenler de ev sahibinin galibiyetini alsın dedim. Ağzına sıçtı Estudiantes'in ama gol atamadı arkadaşlar. Ezdi yani, ezdi San Lorenzo. Kaybetmezimiz kazandırdı burada çifte şansımız. Valerenga Alessota korner dedim. on iki kornerle bitti. Ki bunun baremi dokuzdan açılmıştı arkadaşlar. Onu da gördüm. Ee, Saint Germain'e söyledik. Bakayım başka sığmayan maç yok. Cuenca maçı da iki sıfır oldu. Güzel bir şekilde patlattı arkadaşlar. Bu maçı yattık arkadaşlar. Bu maçla ilgili benim söyleyecek bir şeyim yok. Ev sahibinin kaybını beklemiyordum ben analizimde. Bana da sürpriz oldu. Canımız sağ olsun. Her maçı bileceğiz diye de bir kural bir kanun yok. Eğer bu maçla ilgili bir mağduriyet yaşayan arkadaşım da varsa onun da özür dilerim arkadaşlar. Şimdi bakalım. Bir fırtan ee, kaç maçı yanıldık arkadaşlar. Şimdi ona bakacağım ben de. Bir maç gözüme çarpıyor. Ha, Soçi Nijni Novgorod'a ben korner dedim. O da kaynamasın arada. on bir kornerle bitti. Bir herhalde arkadaşlar. Djurgården iki. Young Boys'un kornerini verdik ama. Leipzig üç, Young Boys dört. Bu kadar maçın içerisinden olacak bunlar. Yani bunları mazur görün. Anjou beş. beş arkadaşlar. Benim görebildiğim beş. Nesine üzerinden de bakalım. bir, Cuenca bir, River iki, Galatasaray üç, Varnamo dört, Young Boys beş, Leipzig altı, Angers yedi. Arkadaşlar yani takdiri size bırakıyorum. Ben elimden geleni yapıyorum. Eğer maça siyen birisi varsa gelsin on yedi maçlık korner kuponu yapsın göreyim. Hepsi bir sıfır üç olsun gerekirse. dört yetmiş beşlik oran tuttursun orada. O bir şey değil gerçi de benim için dört yetmiş beş oran. Ya bu bültene girsin ya. Ben bültene girmesini istiyorum bu şekliyle.
Şimdi gelelim yarının yorumlarına. Ben şimdi on iki maç çıkardım arkadaşlar. Hızlı hızlı geçelim. Asena Fredrikstad karşılıklı gol var bekliyorum. Deplasmanın golüne daha çok güveniyorum. Ricky diye futbolcuları var. Fredrikstad'ın Ricky diye futbolcusu arkadaşlar. Ondan da gol beklentim var. Grorud Kongsvinger'de ilk golü Kongsvinger'in atacağını düşünüyorum. Çok lazım mıdır, elzem midir bu bahis kuponlar için? Değildir. Fikrimi söylüyorum. Bülteni değerlendirdiğim için kuponuma çektim arkadaşlar bunları. Yorum olarak yazıyorum bakın. Yorum. Start Bryne'da ters bahis kovalayacağım. Bryne'ın golünü bekliyorum. Ters geliyor çünkü Start takımın arkadaşlar. Start'ın da son maçlarda bir numarası yok. Sandnes Skit maçından maç sonu bir bekliyorum. Skit'in son kazandığı Ranheim maçı yüzde yüz fix maçtı. Şikeli'yi de izledim. Başakşehir Kasımpaşa'da Başakşehir'in İzlanda dönüşü yorgun olacağını zaten hem Maccabi maçında hem de Breidablik maçında çok fazla defoları var arkadaşlar takımın. Maç kazanıyorlar, evet, turu geçiyorlar, evet, ama geriye çok yaslanıyorlar maçları takip ettiyseniz. Kasımpaşa bunu affetmez bence. Bir şekilde ben gole sığdıracağını düşünüyorum Başakşehir'i. Yenerse de benim için sürpriz olmaz. Kasımpaşa yarın Başakşehir yenerse benim için sürpriz olmaz. Bir golün oranı bir otuz neredeyse. Häcken Helsingborg mücadelesi popülistik yaklaşıp aldığım bir maçtır delikanlı gibi söyleyeyim. Jenemjef'i seviyorum forvette eyvallah ama bu takımın defansta da sıkıntıları var. Helsingborg çok mu gol atabiliyor? O da atamıyor arkadaşlar ama burada benim popülistik yaklaşımımın sebebi liderlik mücadelesi. Bu liderlik mücadelesinde ben bu haftayı fırsata çevireceğini düşünüyorum. Djurgården çünkü yenemedi Varnamo'yu, sıfır sıfır kaldı. Ha, liderlik motivasyonuyla sahaya çıkacaklar diye ben maç sonu bir dedim seyircisinin önünde. Devam ediyoruz. Varberg Göteborg mücadelesinde. Evet, oran düşük bazı maçlarda ama yurt dışıcılar bir yirmi beşten alıyor diye veriyorum arkadaşlar. Göteborg'un bir gol atacağını düşünüyorum ki Marcus Berg gibi de önemli bir forvetleri var. Yılların tecrübesi. Kornerde çıkar bu maçtan arkadaşlar. Kornerde çıkar. Ankara Gücü Konya'ya da korner diyeceğim. Konyaspor'un korner ortalaması gayet iyi, nazar değmesin. Alıyor da veriyor da kornerci takım arkadaşlar. Fenerbahçe Ümraniye'de popülistik yaklaşım yine sizlerle fazla bir o maçın üstüne durmayacağım. E, bir buçuk gol üstü diyeceğim. Burada bir yirmi iki oranı. iki gol atacağını düşünüyorum Fenerbahçe'nin yani Ümraniye'ye. Gil Vicente Paços Ferreira maçı var. Buna da sekiz buçuk korner üstü diyorum arkadaşlar. Gil Vicente'nin korner oyununu iyi oynadığını düşünüyorum. Paços'un da buna eşlik edeceğini düşünüyorum. Ha altıya üç mü olur? yediye iki mi olur? beşe dört mü olur? Onu bilemem. dokuzu görelim yeter. Yine yurt dışı arkadaşları yedi ve sekize yönlendiriyorum. Onu da söyleyeyim. Azerbaycan'dan dinleyen, Hollanda'dan dinleyen, Almanya'dan dinleyen, Onlar da yedi sekiz alsınlar. Huachipato Deportes Calera mücadelesi var. İlk yarısından gol bekliyorum. Tigre Rosario Central. Umarım bir şike şüke bulaşmaz da bu maç keyifli maç olur. Ağzımızın tadıyla bir güzel maç izleriz. Ben sekiz buçuk korner üstü dedim. Karşılıklı gol var da olur. bir buçuk üstü de olur. İlk yarı sıfır beş de olur arkadaşlar. Bu da kombine bahis alınabilecek bir maçtır. Bu şekilde dedim. Arjantin'in on yedide bir maçı var. Yarın o maçta ben şike bekliyorum. Central Cordoba Defansif Justicia maçı arkadaşlar. Ben bu maçta şike bekliyorum. Ee, gelir gelmez bilmiyorum. Hani çok böyle şey değilim. Hani içimden gelen sestir bu benim. Ben sıfır sıfır altı kırk oranı var. Bu sefer patlarım belki de, bilemem onu. Hani genelde böyle söylediğimde çıkıyor ama bu sefer patlarım belki de, bilmiyorum hani. Onu da söyleyeyim, yarın benimle alay edilmesin yani üç üç biter maç. Bunu bilemem. Ben büyük bir risk alıyorum. Bu da bir cesarettir. on defa bu riski aldıysam arkadaşlar sonucu siz biliyorsunuz zaten. Bu arada sıfır sıfır diyeceğim. Bakalım ne olacak. Maç canlıda mı? Canlıda iki maç olarak konmuş. M B S bir olsa daha da böyle hislerim kuvvetlenecek ama M B S ikide maç. Bunun dışında söyleyeceğimiz maç var mı? Vallahi herkes Lahti'nin üç puana ihtiyacı var deyip maç sonu bire eklenecek ama bakalım ne olacak. Yine bu Honk Akademia ve Kulübü sıfır dört'ün arkadaşlar ilk maçlarını takip ettim. İlk maçları şikeli olduğu için kendi aralarında oynadıkları sezonun ilk maçı fikstürdeki her ikisi de şikeli olduğu için bu sefer ikinci maçlarına da bulaşmadım. Tüpçü bu saatte bir sürpriz yapıp bu maçları canlıya da çekebilir, dikkatli olun. Burada da mesela Asana ve Sandnes maçları niye canlıda değil? Çünkü gollü geçmesi bekleniyor bu maçların. Şike pazarlığı bitmemiş veya adam sana beş sıfır altı sıfır bitecek maçı ki M B S bir de açıyorlar bazen böyle yedirir mi? Çok nadir. Amına kodumun bültenini otuz tane maçı canlıya koyuyorlar. Bir iki tanesi üst oluyor, gerisi sıfır sıfır bir sıfır. Keriz miyiz? Yani ben o yüzden takılıyorum arkadaşlar. Canlıda olup olmaması benim için önemli maçın. İpucu yani. Bazen ters manyel de yapıyorlar. Canlı değil diye biz e, giriyoruz. Anam bir bakıyoruz. İşin aslı öyle değil. Bunlar hep risktir. Tecrübe isteyen olaylardır yani. Ha nedir mesela Rauf Osman dün söyledim size teknik direktörünün kafasına sıçayım dedim, job kafalı birisi var. Stjørdals Blink'e karşı bir yirmi dokuz oranı var. sıfır, işte iki iki bitti maç. iki iki bitti. Onu almamışım bakın yıldızla yıldızlı mesela şeye e, yıldızlı maçlara. Başakşehir'in oyunu korner oyunu değil. Kornerini soracaksanız Başakşehir'in ben önermiyorum. Yani ben kendim oynamam arkadaşım. Sen oynayacaksan da sana saygı duyuyorum. Başakşehir'in geçen seneden beri oyunu korner oyunu değil.
Orebro Örgryte ilk yarı sıfır beş deyip almadığım, korner deyip almadığım bir maç. Yani Örgryte kornerci, Orebro'nun korner ortalamasına pek şu an arkadaşlar takip ettiğim maçlar arasında, notlarım arasında almamışım Orebro'nun korner ortalamasını. O yüzden bir uzak durdum. Vasteras Brommapojkarna'da deplasmanın bir golü var ama çifte şansa gider mi? Taraf, taraf galibiyetine yetmez. Brommapojkarna'nın çünkü deplasman karnesi hiç iyi değil. Ee, var olur mu? Bilemedim ya bu maçı canlıda. Hani Brommapojkarna çok fazla iddiacıların tercih ettiği bir takım gol bahislerinde. Bir parmak atmaları demek dünyaları yatırmak demek. Eskilstuna Jönköping'den korner bekliyorum arkadaşlar. Bu Jönköping'i gördüğüm zaman kornere giderim zaten. Eskilstuna da hakeza öyle. Şimdi bu Silkeborg, Aalborg'da Silkeborg'a bakıyorsun la onu devirmiş, bunu devirmiş, Midtjylland'ı yenmiş, işte gelmiş içeride kimi yenmişti? Dört tane attı ya. Yok iki tane atmış şeye, Brøndby'ye. Lan diyorsun gelene iki tane gidene üç tane sallıyor. Bu takım Aalborg'u yener ama Aalborg da hani form durumuna bakıp arkadaşlar bu maç oynanmaz. Ben size söyleyeyim. Zor oyunu bozar. Burada bir pislik dönebilir yani. Bakalım. Allah şu korner ortalamaları Lig ikide otursun. Lig ikide korner çıkan bir lig. Hele bir otursun. Kaan Metz maçından ben korner beklentim var ama. Aa, oturmadık. Oturmadı yani ortalamalar. Evet bu şekilde arkadaşlar. Başka vereceğim maç yok. Ee, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın, takipte kalın. Yorum atın arkadaşlar. Yorumlarınızı okudukça mutlu oluyorum. Beğeni atın. Bizi arkadaşlarınızla paylaşın. Bu e, İddaacının Sesi bizim kanalımız arkadaşlar. Hepimizin kanalı. Büyüyelim hep beraber. Sevgiyle ve muhabbetle diyorum arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.